Siz sorun, ben anlatayım.
Başkanım, bugünkü programla ilgili kısaca bilgi verebilir misin?
Evet.
Şükran evlerindeyiz. Hem programın geneli.
Ee, öncelikle turizm haftasının e, ilçemde yapılmasına ön ayak olan, bize en büyük desteği veren Sayın Valime, e, Sayın e, Üniversite, hem Selçuk Üniversitesi'ne hem Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne, hem Aşçılar e, Derneği Başkanı'na, e, emeği geçen tüm öğrencilerime öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii basına özellikle teşe- teşekkür ediyorum ve basından da biz çok fazla şey e, bekliyorum ilçem adına. Yani diyorum ki bizi hafif itekleyin, bize destek olun, yani biz ilçemizi uçuralım. Ee, bu Sonsuz Şükran Köyü e, gerçekten e, İstanbul'da yaşayan e, ama e, Çavuş doğumlu Mehmet Taşdiken'in önerisi. Geçmiş dönem Sayın Belediye Başkanı Mehmet Çiğdem'in emekleri. Tabii en büyük e, emek de Sayın Taşdiken ve ekibinin emekleri. Hani bizi biz Anadolu'da e, doğduk. Anadolu'dan İstanbul'a göçtük. Ama biz e, sonunda Anadolu'ya e, dönmemiz gerekir düşüncesiyle burada bu e, kerpiç evleri bir medeniyetin eskiden e, hem Selçuklu hem de Anadolu şey Osmanlı döneminde kerpiç evler medeniyetinin e, sanatının da oluşmasını, devam etmesini sağlamak amacıyla hem de Anadolu'ya şükranlarını, sonsuz şükranlarını belirtmek amacıyla kurdukları çok güzel bir yer. Şu anda da e, hem turizm rehber, rehberlerin elinde hem turizm acentelerinin elinde olan, her zaman e, görmeye gelinen, her zaman ziyarete gelinen bir yerimiz. Ama tabii şu haliyle e, gelen insanları da ağırlayabilecek, e, hem bu bunlara hizmet verebilecek, kafeteryasıyla, lokantasıyla kalabilecek bir yer uygulamasıyla inşallah bakanlıklarımızdan da destek olurlarsa burayı daha aktif hale getirebiliriz. Daha güzel olur bizim için. Evet.
Başkanım, görev süreniz boyunca burada yapmayı düşündükleriniz nelerdir?
Hocam e, burada yapmaya benim en çok istediğim şey, karşıda bir tane eski tuğla fabrikamız var. Büyük, geniş.
Hı hı.
E, onu yıkmadan sadece üst kısmını alarak, üstüne restore ederek, üst kısmına bir e, butik otel tarzında kafeteryası, lokantası olan, gelen insanları rahat ağırlayabilecek, altlarında da kamera bölgelerine de e, sanat atölyeleri.
Restore ederek.
Burada e, Sonsuz Şükran Köyü'nde yaşayan birçok sanatçı kardeşlerimiz var. Çok ünlü ressamlarımız var, heykeltıraşlarımız var, mimarlarımız var. E, bu arkadaşların orada hem kendilerine hem de e, bu bölgenin öğrencilerine, Konya'dan gelecek olan öğrencilere, bu bölge insanlara atölyede çalışarak ders vermeleri, kurs vermeleri, böyle bir aktivitenin yaşanmasını, gelişmesini bu bölgede çok istiyorum.